Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Tercihlerle ilgili LGS öğrencilerimize çektiğimiz videolarla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yarından itibaren tercih dönemi başlıyor. Tercih dönemi gerçekten sonuçların açıklanması kadar heyecanlı bir dönem. Şimdi burada iki grup öğrenci var. Nitelikli liselere yerleşme umudu taşıyan öğrencilerimiz var. Bir de bulundukları bölgedeki ikametlerine göre okul tercihi yapıp istediği okula gitmek isteyen öğrencilerimiz var. Ben kılavuzu inceledim, şöyle derledim, topladım. Bütün bu kılavuzda sizi ilgilendiren önemli hususları size aktarmaya çalışacağım. Şimdi 5-6 Temmuz arasında tercihler yapılacak. Yerleştirme sonuçları da 26 Temmuz'da açıklanacak. Yani 26 Temmuz'a kadar rahat değiliz arkadaşlar. Tatil yapıyoruz. Evet, ders sorumluluğundan kurtulduk. Ancak kafamız hala meşgul. Ne olacak, ne olmayacak diye biraz da papatya falı bakmaya 26 Temmuz'a kadar devam edeceğiz. Bundan sonra da süreç devam edecek. Şimdi öğrencilerimizin eğer birinci tercihleri gelirse burada bir sıkıntı yok. Eğer birinci tercihleri gelmezse, ikinci tercihleri, üçüncü tercihleri gelirse nakil dönemi olacak. Bu nakil döneminde de heyecanlı bekleyiş bu öğrencilerimiz için devam edecek. İki kez nakil dönemi var. Tercihine yerleşemeyen öğrencilerimiz ise ne olacak? Hiçbir tercihine yerleşemeyen öğrenciler ise açık liseye kaydolacak. Şimdi bakanlık 5-16 Temmuz tarihleri arasında talep edenlere de tercih danışmanlığı hizmeti verecek arkadaşlar. Şimdi tercihlerimizi nasıl yapacağız? 2019 verilerine göre mi? 2020 verilerine göre mi? Ben bunu daha önceki videolarda da size söylemiştim. Diyelim ki %5'lik dilime girdiniz. %5'lik dilime girdiyseniz büyük ihtimalle kendi ilinizin içerisinde bir nitelikli okula gideceksiniz demektir. Bunu örnek olarak veriyorum %5'i. Ne demiştim? %25 öne doğru gidin arkadaşlar. Yani size nedir? 3,5'a kadar ne gelebilir? Bir okul tercihi yapabilirsiniz. Geçen yılın yüzdelik dilim verilerine göre. Ama burada mutlaka hayallerinizi de yazın. Tamam, %5'lik dilime girdiniz ama istediğiniz okulu tutturamıyorsunuz şu andaki verilere göre. Bir iki tane tercihinizi hayal ettiğiniz şekilde ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz.
Ama ondan sonraki tercihlerde daha mantıklı tercihler yapmak gerekiyor. Ortalama tercihler yapmak gerekiyor. Son 3 tercihe, 4 tercihe geldiğimiz zaman da artık çok garanti tercihler yapmamız gerekir. Zaten size 10 tane tercih hakkı verilecek. Böyle bulunduğunuz ilde farklı ilçelerde de okumak istiyorsanız, böyle bir ortamınız mevcutsa tabii ki o ilde 10 tane nitelikli lise bulabilirsiniz. Ama yok, ben bulunduğum ilde bir lisede okumak istiyorum, evimde annemle babamla kardeşlerimle birlikte olmak istiyorum düşüncesindeyseniz zaten 10 tane lise bulmakta da ne yapacaksınız? Zorlanacaksınız. Bulunduğunuz çevredeki bütün nitelikli liseleri de yazacaksınız arkadaşlar. Şimdi özel okulla ilgili benim anlatmak istediklerim var. Özel okullar var. Özel okullar kayıt da alıyorlar. Peki özel okula kayıt yaptıran öğrencilerin durumu ne olacak? Şimdi aralarında yabancı liselerin de yer aldığı LGS puanına göre öğrenci alacak özel okullar kendi yönetmeliklerine uygun olarak 30 Haziran ile 16 Temmuz 2021 tarihleri arasında öğrenciler buralara başvurabilecekler. Bu okullara kayıt yaptıran öğrenciler devlet okullarına tercih yapamayacak. Onlara tercih açılmayacak, sistem açılmayacak. Peki ne zaman açılır? Eğer kayıtlarını özel okuldan iptal ettirdikleri takdirde sistem kendilerine de açılacak. Şimdi tercihler nasıl yapılacak? Bununla ilgili de sorular geliyor. Şimdi tercihlerde öğrenci ve okulun yanında veli de var arkadaşlar. Öğrenci ve velisi tarafından e-okul üzerinden herhangi bir ortaokula ya da İmam Hatip ortaokullarına başvurarak tercihlerini yapabilecekler. Yani evde de e-okul üzerinden siz yapabilirsiniz. Yok ben evde yapmayacağım diyorsanız bir ortaokula, İmam Hatip Ortaokulu'na fark etmez giderek okul idaresiyle birlikte bu tercihlerinizi yapabilirsiniz. Mutlaka tercihlerin onaylatılması gerekiyor. Peki tercihlerin onaylatılması için ne lazım? Siz tercihlerinizi onaylattıktan sonra okul idaresi iki nüsha çıkartacak. Bu iki nüshayı da imzalayacak, mühürleyecek. Bununla birlikte birisini kendi dosyasına koyacak, birisini de size verecek ve siz bu belgeyi sonuçlar açıklanıncaya kadar saklayacaksınız. Peki tercih yaptım ama 2 gün sonra pişman oldum, ne yapabilirim hocam diyorsunuz. Tercihler onaylandıktan sonra arkadaşlar siz bunu düzeltemezsiniz.
Tercihler onaylanmadan önce bunu tekrar değiştirebiliyorsunuz ama onaylandıktan sonra bir ortaokula başvurup ne yapabilirsiniz? Bu tercihlerinizi düzeltebilirsiniz. Şimdi yerel tercih meselesi var. Evet, bir öğrenci nitelikli liseye gireceğini biliyor. Mutlaka biliyor. Birinci tercih mi, ikinci mi, beşinci tercih mi? Sadece burada bir sıkıntı var. O da sonuçlar açıklanınca belli olacak. Peki bu öğrenciler yerel tercih yapacak mı? Arkadaşlar, LGS puanına sahip her öğrenci sadece sınavla öğrenci alan okulları tercih edemeyecek. Tüm öğrenciler önce yerel tercih yapmak zorunda. Aksi halde sınavla öğrenci alan okullar kendilerine açılmayacak. Bu açıdan önce yerel tercihlerinizi yapmanız gerekiyor. Peki sınavla alan okullar kaç tercihte bulunacağız? Yani sınavla alan okullara kaç tercih yapabileceğiz? LGS puanıyla öğrenci alan okullara 10 okul tercih edebileceğiz. Bu da tabii ki bizim şansımızı çoğaltıyor arkadaşlar. Yani biz 10 tercih içerisinde iki tane hayalimizi yazabiliriz. %25 böyle geriye gidebiliriz. Daha sonra ortalama bize gelmesi muhtemel tercihlerimizi yazarız. Son 3-4 tercihe de ne yapabiliriz arkadaşlar? Çok garanti tercihler yaparak bu 10 tercih içerisinde mutlaka bir tercihe yerleşebileceğimizi düşünüyorum. Sınavlı öğrenci alan liselere yerleştirme peki nasıl olacak? Bu da önemli. LGS puanıyla öğrenci alan okulların belirlenen kontenjanlara puan üstünlüğü ve tercihleri doğrultusunda öğrenciler yerleştirilecek. Şimdi peki hocam burada eşit puan aldım birisiyle, böyle bir durumda ne olacak diyorsanız, şimdi burada 6 tane kriter var. Aslında 7 tane kriter vardı. Devam ve devamsızlık da bunların içindeydi. Ama bu sene salgından dolayı devam devamsızlığa bakılmadığı için 6 kriter olarak belirlendi. Nedir bunlar? Okul başarı puanı üstünlüğü. Eğer bu da olmadı 8. sınıf puanı. Bu da olmadı 7. sınıfın yıl sonu başarı puanı. Bu da olmadı 6. sınıf. Bu da olmadı, bu sefer tercih önceliği var. Bakın buraya kadar tercih önceliği yok. Sen 4. tercihine yazdın o okulu. Başka arkadaşın 2. tercihine yazdı. 5. kritere kadar, tercih önceliğine kadar bu tercihin ne kadar önde ne kadar arkada yapıldığının bir önemi yok. Ama bu da bir kriter tabii ki. Bu da olmadıysa her bu iki öğrenci de ya da bu 5 öğrenci de aynı sıralamada bu tercihi belirlemiş de ne yapacak? Öğrencinin doğum tarihine göre yaşı küçük olana şans verilecek arkadaşlar. Peki yerel tercihler nasıl yapılacak? Yerel tercih tüm öğrenciler için zorunlu olduğunu söyledik. Yerel tercih için 5 okul tercih hakkınız var.
Şimdi ilk 3 okul kendi kayıt alanınızdan seçeceksiniz. Aynı okul türünden Anadolu, Meslek ya da İmam Hatip'ten 3 tane seçebileceksiniz. Yani 5 tercihin tümünü Anadolu Lisesi yapamıyorsunuz. Peki hocam, benim bulunduğum yer küçük bir yer. Ben 3 tane Anadolu Lisesi yazamıyorum. Zaten burada kendi kayıt çevremde 3 tane Anadolu Lisesi yok diyorsanız bu da bulunduğunuz yerin nasibidir arkadaşlar. Buna da diyecek bir şeyimiz yok. Ayrıca komşu kayıt alanındaki bir okulu da kendi kayıt alanından 3 okul seçmeden tercih listenize alamayacaksınız. Yani önce bulunduğunuz ikamet adresine göre 3 tercih yapacaksınız. Daha sonra size komşu kayıt alandan öğrenci alan okullar ne yapılacak? Açılacak arkadaşlar. Şimdi yerel yerleştirme tercih ekranı 3 renk olacak. Yeşil renk var. Yeşil renk demek kayıt alanınızı gösteren renktir arkadaşlar. Mavi renk var. Mavi renkte komşu kayıt alanıdır. Bunun dışında bir de kırmızı renk var. Kırmızı renk diğer anlamına gelir. Yani bulunduğunuz yerin dışında farklı bir ilçe, farklı bir il ne olabilir arkadaşlar? Olabilir. Burada tabii ki bunlar kendi içerisinde üstünlüğe göre birazdan anlatacağım. Öğrencilerin tercihlerinde yer alacak. Peki yerel yerleştirme nasıl yapılacak? Yerel yerleştirme kriterleri ne? Yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullara, okulların türü, kontenjanı ve konumuna göre nedir? Okul başarı puanına göre bir yerleştirme yapılacak arkadaşlar. Yani değerlendirmede eşitlik olması durumunda ise 3 kritere bakılacak. Nedir bu? 8. sınıf yıl sonu ortalaması, 7. sınıf yıl sonu ortalaması, bu da olmadı. 6. sınıf yıl sonu ortalamasıyla öğrenciler birbirinden ayrıştırılacak. Peki hocam, yerel yerleştirmede kim daha avantajlı? Neden? Kendi bölgemden yazıyorum, ikametgahıma ait yerden. Komşu kayıt alanından yazıyorum. Bir de kırmızı renk diğer taraftan yazıyorum. Bu öğrenciler eşit bir hakka mı sahip? Şimdi tercih edilen lise bakımından öğrenciler ikamet adresine göre bulunduğu kayıt alanından okul tercih etmeleri durumunda aynı okulu tercih eden komşu kayıt alanındaki öğrencilerden komşu kayıt alanındaki öğrenciler de Diğer kayıt alanlarındaki öğrencilerden öncelikli olarak yerleştirilecek. Buna çok dikkat edin. Yani ben komşu kayıt alanını seçtim. Buradan ben kesin puanım da yüksek buraya giderim diye düşünmeyin. Çünkü öncelik o bölgede, o yerleşim yerinde yaşayan öğrencilere ait olacak. Orada bir boşluk kaldığı zaman komşu kayıt alanından kaç öğrenci tercih yapmışsa puan üstünlüğüne bakılarak bu öğrenciler de yerleştirilecek arkadaşlar. Bunun dışında nakil uygulamaları var. Tabii ki nakil de çok önemli. Nakil arkadaşlar iki kez gerçekleşecek. Geçen sene de nakil uygulaması iki kez gerçekleşmişti. Şimdi başvurular 26-30 Temmuz 2021'de birinci nakil olarak gerçekleşiyor. Ve arkasından 02-06 Ağustos 2021 saat 17'ye kadar bu nakil işlemleri yapılacak. Tabii nakil de heyecanlı bir süreç. Yani bir otobüs gibi düşünün arkadaşlar. Her durakta birileri inecek ama inmeyenler için heyecanlı bekleyiş devam edecek. Şimdi her nakil döneminde öğrenciler her gruptan en fazla 3 okul tercihinde bulunabilecekler. Bunu da unutmayalım. Bu dönemde sınavlı öğrenci alan okullar için en fazla 3, yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar için en fazla 3, pansiyonlu okullar için de en fazla 3 okul tercihi yapılabilecek. Şimdi sınırlama yerleşemeyen öğrenci için de sürecek arkadaşlar. Yerleşemeyen öğrenci ise yerel tercih yapmak zorunda. Bu öğrenciler nakil döneminde ilk iki okulu kendi kayıt alanından seçmek zorunda. 3 okulun en fazla ikisi aynı okul türünden olacak. Bu da çok önemli bir husus. Peki nakilde yerleşirseniz ne olacak? Nakiller dönemine başvuran bir öğrenci bir okula yerleşirse önceki yerleştiği okul hakkından vazgeçmiş olacak. Yani nakil hakkını kazandı. Yok ben vazgeçtim, ben gitmiyorum, eski okulumda kalacağım diyemem. Peki pişman olursa ne olacak? Farklı bir nakil dönemini beklemek zorunda. O farklı nakil döneminde tekrar eski okuluna eğer açık bir kontenjan varsa, şartları tutuyorsa zaten tutuyor, tabii şartları tutuyorsa puan olarak ne olacak? Eski okuluna tekrar dönebilecek arkadaşlar. Peki özel okullar nakil döneminde kayıt açabilecekler mi? Nakiller döneminde özel okullar öğrenci kaydı ve nakil işlemlerini ne yapabilecek? Gerçekleştirebilecek. Şimdi arkadaşlar yerleştirme takvimi nasıl işleyecek? Bunu tek tek sizlere sunmak istiyorum. 30 Haziran 16 Temmuz 2021'de Özel ortaöğretim kurumlarının kayıt işlemleri var. 5-16 Temmuz 2021'de yerleştirme işlemleri için tercihler alınacak. 26 Temmuz 2021'de yerleştirme sonuçları ve boş kontenjanlar ilan edilecek. 26-30 Temmuz 2021'de birinci nakiller başlıyor. 2 Ağustos 2021'de yerleştirmeye esas birinci nakil sonuçları açıklanacak. 2-6 Ağustos'ta ne olacak? Yerleştirmeye esas ikinci nakil dönemi başlıyor. 9 Ağustos'ta da ikinci nakil sonuçları açıklanacak. 9-13 Ağustos 2021'de ne olacak? Boş kalan kontenjanlara hiçbir yere yerleşemeyen öğrenciler için İl ilçe öğrenci yerleştirme nakil komisyonlarınca yerleştirme başvuruları alınacak. 20 Ağustos 2021'de İl ilçe öğrenci yerleştirme ve nakil komisyonları yerleştirmeleri tamamlanacak. 23-27 Ağustos 2021'de yatılılık başvurularının okul ve kurumlarca alınması söz konusu. 31 Ağustos 2021'de yatılılık yerleştirme sonuçlarının ilanı ve e-pansiyon üzerinden kayıtların sisteme işlenmesi var. 6 Eylül 2021'de de 2021-2022 eğitim öğretim yılı açılışı başlayacak arkadaşlar. Evet, zor bir süreç. Sınava girdiniz. Bu zor bir süreçti zaten. Beklediğiniz sonuçlar açıklandı. Dediğim gibi bir otobüs gibi durak durak öğrenciler bu otobüsten inecekler. Ancak en son bu otobüsten inen öğrenci 31 Ağustos 2021 tarihinde ne yapmış olacak? Bu otobüsten inmiş olacak ve 6 Eylül 2021 tarihinde hiçbir öğrencinin artık bu konularda resmi bir işi kalmayacak arkadaşlar. Nakillerle ilgili söylemek istediklerim bunlardı. Yarın nakiller başlıyor. Pardon, yarın nakiller başlıyor dedim. Yanlış söyledim. Tercihler başlıyor. Hepiniz tercihlerinizi aceleye getirmeden, aklı başında bilen insanlardan destek alarak aceleye de getirmeden ne yapın? Yapın, tevekkül edin ve sonuçları bekleyin. Şimdiden hepinize gideceğiniz okullar hayırlı olsun arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoş kalın, hoşça kalın.